Ruh Gezgini Podcast. Bu podcast'te ilişki ağlarımızdan rastgele seçilerek gelen ve üzerine düşünülen ruhsal sorulara iki psikodramatist ve bir sanatçı olarak cevap vermeye çalıştık. Ben uzman psikolog Simge Özyürek.
Ben Doktor İnci Doğaner.
Ben dramaturg Haydar Bayak.
Ruh Gezgini Podcast'te hoş geldiniz. Merhabalar.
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 Bugünün sorusu Seçkin'den geliyor. Kendisi bir lokanta işletiyor ve sorusu şöyle. İnsanoğlu mana arayışında mıdır? Yoksa manayı bulduğuna inanmayı mı seçmiştir? Varoluşun anlamını çözen insan nasıl yaşar? Birbiriyle bağlantılı iki soru var aslında burada ve oldukça derin ve birçok kanala ayrılmaya müsait bir soru. Ama kapı açılışını size vereyim hocam. Ne dersiniz bu konuda?
Evet, alanları algıladın sen de benim gibi. Madde, mana, işte felsefe ve dindeki söylemlerde, ruh, beden, psikoloji, felsefe, hatta bilim söylemleri içinde. Anlam, anlamsızlık, sanat, psikoloji, felsefe alanlarında, evrenlerinde karşımıza aynı sorunun çeşitlemeleri olarak çıkıyor desek doğru olur herhalde. Var oluş bir de var tabii, değil mi? Bunlar soyut ve aksiyolojik, yani değerlerle ilgili, değer yargılarıyla ilgili soyutlamalar düzeyindeki sorular, sorgulamalar gibi. Ben şeyi çok iyi algılayamadım. Seçkin aramak mı yoksa inanıp, inanıp seçmiş gibi başlamak mı? Yani buradaki nüans, sorudaki kritik nokta burasıysa sanırım çok yakalamadığım için tam atış yapamayabilirim cevapta ama bana ikisi de olur gibi geliyor. Yani bu basit bir cevap verecek olursak aramak mı, inanarak başlamak mı gibi bir vurguyu alabilirim. Ee, ikisi de olur. Aslında birçoğumuz zaten bir aileye doğuyoruz, bir topluma doğuyoruz. Onlardan bağımsız bir dil geliştiremiyoruz, değil mi? O kendi içimizden değil de kültür alanında ilişkilerden ürüyor. Onun için varoluşumuzun, insan varoluşumuzun seçerek gelme noktasına kadar ki özgür seçimler ve arayışlar açısından varoluşu o gelişimsel diyalektik bir süreç olarak bakmak noktasına bizi götürüyor. Onun için ben şöyle düşündüm, insanlık tarihine şöyle bir bakayım dedim. İnsanlık tarihinde din ve sanat gibi görünen, bugün sanat diyeceğimiz etkinliklerle, ritüelistik kendini ifade edişlerle, dışa vuruşlarla açılan bir insan dışa vurumu bakarsak bir güven, yani fiziksel varoluşunun tehlikede olduğu yerde bir güven, umut, yaşama tutunma gücünü arttıracak bir ihtiyaç görüyorum. Sonra ne oluyor? Tarih ilerlediğinde özellikle on sekizinci yüzyıldaki noktayı vurgulamak lazım. Bu noktada yani birini arayan, bir şeyleri arayan bir noktadan insan kendini arayan, seçimlerini arayan bir noktaya doğru geliyor. Bu da ne yapıyor? Kralları indiriyor, demokratik bir süreci getiriyor gibi. Bir zirve noktada yeni yeni açılıyor. yirminci yüzyıl, yirmi birinci yüzyılın içinde sürmekte olan o şeyde ne birlikte oluş, birliktelik, bir ekoloji bilinç vicdanı, ekolojik bilinç vicdanla birlikte, birlikte anlamlarla, farklılıklarla birlikte yaşamak, yaşamdaşlık gibi bir noktaya evriltiyor bizi. Bütün bu ihtiyaçları aslında bilimsel düzeyde, psikolojik düzeyde Maslow diye de bilinir ama çok kişi tarafından da kavramlaştırılmıştır. İşte esas olarak önce bir fiziksel varoluşumuzu sürdürecek, barınma, yeme, içme ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir temel zemin üzerinde ruhsallık, onun üzerinde mana, onun üzerinde yükselen bir şeydir. Burada mesela sonrasında güven ve aidiyet ve sevgi arayışları, bunun içine sevginin ve güvenin birlikte hissedilmesiyle birlikte mutluluk dediğimiz duyumun, duygunun varlığının araması. Pek çok insanın mutluluk arayışı üzerinde, anlamsal olarak mutluluğu aradığı üzerinde de vurgu yaparak gidersek sonra kendini gerçekleştirme, kendi arayışlarını hayata geçirecek eylemlerle destekleyecek bir duruşa geçebilme gibi bir tür epigenetik diyorum ben ama belki de hiyerarşik de denebilir. Maslow hiyerarşik terimini kullanır. İşte Erikson epigenetik, yani bir üstüne eklenen süreçler gibi. Doktor Lloyds'un modellerinde böyle üstüne eklenme gibi rol gelişiminde kavrayışları görürüz. Yani bu durumda tabii başkalarının arayışına hizmet etmek veya başkalarının arayışına hizmet etmekten değil de kendi ideallerini insanlara ulaştırmadan geçen yollar var. Bana kalırsa burada bir şeyi tartışmak iyi. Mesela başkalarına çok hizmet etme odaklı olduğunuzda ne oluyor? Sömürülme duygusu, kullanılma duygusuyla birlikte bir komplikasyon oluşuyor. Kendi ideallerine insanları bunlar böyle yapacaksınız doğru gittikçe zorbalaşma ve diktatörleşme noktaları açılıyor gibi bu uç noktalara gidiyor. Ancak bu arayışlar ne gibi şeyler aranabilir diye acaba soruyu biraz oraya çekiştirirsek bizi nerelere götürür dediğimizde benim aklıma lise yıllarında okuduğumuz ya da bana anlatılan, kim anlattı hatırlamadığım halde bir hikaye, belki de okumuştum, geliyor aklıma. Bir kadın çok inci kolye istiyor. Kocası onu çok seviyor ama parası yok. Koca bir gün pazarda çok ucuza bir kolye görüyor, alıyor. Kadına da bu da inci kolye, bütün emeklerimle sana aldım diyor. Kadın kolyenin gerçek olduğuna inanıyor ve çok mutlu oluyor. Şimdi ben bunu o yıllarda okuduğumda genç kızım daha şey demiştim, hayır bu olamaz, ben bunu istemem, yani böyle bir şey gerçek değilse bilmek isterim falan gibi. Sanıyorum o çekirdekte getirdiğim şey hala sürüyor. Çünkü son yıllarda kendim artık mutluluk mu? O zaten bir anda duygudur. Yani gerçeğin peşinde olmak başka bir şey falan gibi konuşurken buluyorum hem başkalarına hem kendime. Onun için ne arıyorsanız lütfen kendinizden aramaya devam edin. Çünkü bu yollar, bu serüvenler, ruh gezginlerinin yollarının artık çok anlamlı, çok farklılıklarla beraber bir zenginlik olabileceği algısının olduğu bir yerlerdeyiz. Hele bizler değil mi, birlikteliğin sinerjik doğalarını, telik yanlarını, yani anlamlı tesadüfler üretebilen deneyimlerini de bilen, insan deneyiminde bilen bir noktada bu arayışları, anlam arayışlarını diyebiliriz. Nasıl sürdüreceğimizi kendimiz sormalıyız. Kendimize de sormalıyız. Şimdi burada bir nokta var ki varoluş, bunun diyalektik bir yanı olduğunu, yani bir, bir noktadan açılarak gitmek ve açılarak, büyüyerek insan düşüncesi olsun, insan ekonomisi olsun, insanlık tarihi olsun, bu açılışın bir süreç olduğunu kavramak bana hep önemli gelir. O nedenle de Seçkin sorusunun ikinci parçası, varoluşun anlamını çözen insan nasıl bir hayat yaşar? Böyle bir insan var mı bilmiyorum. Çözülmüş bir anlam yok çünkü bir süreç var ve devamlı akan bir süreç, devingen bir süreç bu. Ancak bu anlamı günlük yaşamda nasıl ürettiğimize baktığımızda biraz trajik durumlarla karşılaşıyoruz. Yani ortalamada özellikle başkalarına kendi ideallerini kakıtmaya diyeceğim burada artık çalışan bir doğada, ilişkilerde, aile ilişkilerinde, evlilik ilişkilerinde, sevgililik ilişkilerinde çok fazla farkında olmaksızın da yapılan bir doğru budur dayatması. İşte benim söylediğim elbiseyi giymelisin, beni seviyorsan, benim dediğim gibi yaşamalısın, benimle olmak istiyorsan gibi bir itiş kakış var. Bana bu acı geliyor yani. İnsan insanın cehennemi oluyor dedi ya Sartre. İşte Moreno da insan insanın cennetidir dedi ama galiba hayat gerçeği içinde bu ikisi de mevcut ve biz birbirimizle gerçekten iyi, anlamlı birliktelikler üretecek bir seviyeye doğru da bir mücadeleyi her gün sürdürmek zorundayız. Yani ben onun için Ne bileyim kendimi pek çok kez, örneğin WhatsApp gruplarımda bile kendimi ifade özgürlüğüm içinde ifade etmek ve anlaşılmak mücadelesi içinde hala buluyorum. Doğru anlaşılmak benim yine gençlik korkularımdan, yanlış anlaşılma korkumdan türemiş bir anlatımı devamlı birbirimizi doğru anlayana kadar üretmek gibi. Burada da anlam çıkıyor değil mi? Doğru anlaşılmak mücadelesi çıkıyor. Günlük yaşamları en azından hayat güzel duygusuyla sürdürmek için birbirimizi kabulün değerine ben çok inanıyorum. Onun için de psikodrama gruplarının mottosu, yani kendini anlat, başkasını eleştirme, yargılama, tavsiyede bulunma, beraber eylem üreteceksen gerçek bir benlik içinde başlayan ben ve kendimi cümleleriyle gösterge haline gelen bir kendi olma mücadelesi içinde bir grup olma deneyimini ürettiğimiz bir bizlik durumunu gerçek anlamıyla yaratmanın yüksek derecede bir haz ve doyum ve oluş mutluluğu yarattığı kanısındayım. Galiba söyleyeceklerimin hepsini birden toparladım Simge.
Yine birçok çağrışım açıldı hocam bende. Bu psikodrama gruplarının doğasından bahsettiğinizde aklıma ilk şey geldi. Bizim eğitim grubumuza ilk başlarken hani bu gruba ne katacaksınız diye sormuştunuz ve ben şey demiştim, yani ben hep içine girdiğim grupların marjinali olurum ve bilmiyorum o yüzden ne katabilirim diye. Siz ona çok güzel bir çerçeveleme yapmıştınız benim için. Yenilik getireceksin yani gruba diye. Ve hakikaten o cümleyle belki bir gruba aidiyet, o grupta kendim olmak ve bir başkasının da kendi olmasını kabul etmek gibi bir kapı açılmıştı bende. Hani buradan başlıyorum çünkü anlam deyince o anlamı bulmak, aramak, siz üretmek dediniz, anlam üretmek dediniz soruda olmayan bir şekilde. Hani bunun daha derinden geliştiği yer psikodrama grubuydu gerçekten benim için. Orada bir arayış içinde olmak ve bulmak şeklinde, hatta belki üretmeye doğru giden bir yerdeyim bu konuda. Konuşurken aslında bunun bir süreç olduğundan bahsettiniz hocam. Hani ben soruyu ilk duyduğumda gerçekten işte bir ya inanarak ya arayarak bir şey buluyoruz ve hep onu sürdürüyoruz gibi algıladım ama siz sürece de vurgu yaptınız, anlam arama ve üretme sürecinde değil. Bu konuyla ilgili benim bugün böyle iki tane kitap var aklımda. Benim kendi anlam arama sürecimde çok yardımcı olmuştu. Hatta kitapların birinden bir alıntı da yapmıştım daha önceki bölümlerimizde. E, kitapların biri e, Filozofun Mutluluk Seyahatnamesi, Daniel Klein'ın bir kitabı. Bir de İnsanın Anlam Arayışı kitabı var, Viktor Frankl'ın. Özellikle Frankl'ın kitabı oldukça popüler bir kitap. İkisinin de kitapta, kitaplarında temel olarak böyle ortak vurguladığı şey aslında hani böyle anlamı çok büyük şeylerde aramaktan ziyade hani hayatın bize sundukları karşısında ne yaptığımızın içinde bulmak gibi, o sadeliğin içinde, o basitliğin içinde, her gün tekrarlayan eylemlerde anlamı bulmaktan bahsediyor iki yazar da. Yani şey gibi, ben böyle manalı, işte anlamlı bir hayat için işte ne bileyim yollara düşeceğim, kendimi bulacağım gibi değil de yani her gün evimi toplarken de anlamlı bir hayat yaşayabilirim kadar bir basitlikte bahsediyorlar. Hatta Franklin'in kitabının böyle arka kapağında şeyden bahsediyor. Nihai anlamda yaşam, sorunlara doğru çözümler bulmak ve her birey için kesintisiz olarak koyduğu görevleri yerine getirme sorumluluğunu almak anlamına gelir diyor. Hani bu bir noktada bizim spontanlık kavramımızla da benzer geliyor. Yani yeni bir durum karşısında uygun yaratıcı tepkiyi verebilmek ya da eski duruma yeni bir yanıt yaratabilmek ve bunu kendiliğinden olması sanki o anlamlı hissetmeye çok yardımcı olan bir şey gibi geliyor. Çünkü evet hani bir tarafıyla işte o soyut düşünen tarafımızla biz çok derin felsefelerde, ne bileyim çok derin kuramlarda gezebiliyoruz ama bir taraftan da çok basit biyolojik varlıklarız ve hani daha önceki bölümlerde de hep bahsettik, o kültür doğa çatışması içerisinde bir kendimize uygun noktayı bulup onu sürdürülebilir hale getirmek galiba anlamlı bir hayat gibi geliyor birazcık da bana. Her ikisini de reddetmeden, her ikisinin doğasından da bize uygun, yaşamımıza uygun parçaları almak gibi. Ve bu hani bir noktada evet hem arayış hem bir miktar belki inanç gerektiriyor. Hatta daha önceki bölümlerimizde de konuşmuştuk bu hani anlamlı bir hayatla ilgili. Yani bu bir kere bulunan ve orada kalan bir şey de değil. O hep süren bir şey. Siz de onu vurguladınız hocam. Bilmiyorum, aramaya, üretmeye devam diyebilirim galiba bu noktada.
Evet, teşekkürler. Ufak bir şey ekleme yapmak istedim. Şimdi Frankl tabii şu anda herhalde bizim altmış yıl en az gerimizden yazıyor değil mi? Kaç yılında yazmıştı o kitabı hatırlayamadım şimdi. İkinci Dünya Savaşı sırasındaki kamp felaketleri, soykırım felaketleri üzerinden. Şimdi orada daha vurgunun daha görevde kalması da ilginç geldi bana. Ufak bir parantez belki ama benim önemsediğim bir şeydir. İşte başkalarının verdiği görevler gibi değildi. Kendi içimizde belli bir noktada en azından o verilmiş görevlerle başlanan noktada seçimi açan noktayı bir kritik nokta olarak görüyorum insanlık tarihinde. Onu da vurgulamak istedim. Bu gerçek anlamda bir epigenetik bir, yani üst üste eklenen bir noktaysa insanlığın bugün zirvesindeki insan bilinci, insan farkındalığı, insan vicdanı artık kendi olma cesaretini, gruptaki ben olma cesareti gibi mücadele ederek kazandığı bir ifade ve her tür ifadeyi kastediyorum, sadece sözel değil, sanatsal, bedensel bir ifade içinde bir birliktelik oluşturabilme mücadelesine doğru sürdürüyor kanısındayım. Algım böyle, ben tabii ki kendi algımdan söz ediyorum, bir genel doğru budur gibi dayatma da yapmadığımı vurgulayarak kendimi ifade etmek istedim. Bir de tabii sosyometri ile de açıldığını bu seçim noktasının insanlık tarihinde bin dokuz yüz otuz dörtte zirvesine çıkan bir anlayışın hayata geçmesi diyebileceğimiz noktada bu seçim itme çekmelerle, yani bir, bir hücre bile değil mi? Hiçbir aklı iradesi yok, bir şey yok. Kaçma, kaçma yaklaşma davranışları içinde. Onun için bu biyolojik varlığımızın alt seviyelerdeki doğasında homeostatik süreçlerde açığa çıkan, ki bence o da bir diyalektik aslında karşıtlarıyla birlikte, yaklaşma, seçme gibi birlikte oluşları zemin hazırlayan ve bunu aslında mesela kraliçe karıncaların görev vererek gittiği sürüsel topluluklardan çeşitlenen model olarak kullanabileceğimiz ve görevleri ben inkar eden noktadan da konuşmuyorum. Sadece sıralaması var demek istiyorum. Onun için küçük bir çocuğun okul ödevlerini yapmasını çok doğru bulduğumu, ona sen nasıl istersen çalış diyemeyeceğimizi de vurgulamış oluyorum. Ve bir sıralamada bir daha sonrası var. Devam edin. Bu yolların daha birlikteliği de hazırlayacak açılımları var ve bu mücadelenin kendisi bir arayıştır aslında. Gelişmenin, gelişimin kaçınılmaz kuralları var mıdır yoksa bunlar nasıldır falan gibi pek çok tartışma da yapabileceğimiz bir gelişim çizgisi gibi.
İrade dediniz ya hocam.
Evet.
Oradan şeye gittim. Bu işte kelime anlamında mananın yersiz bir sezgiye varmak vardı ve hani o iradeyle sezgiyi birleştirmek galiba yolu benim yolum yapan şey. Yani bir iradeyle davranmak ama o sezginin beni çektiği ya da ittiği yerleri de iyi anlamak. Ancak yol benim için anlamlı oluyor.
Güzel. Evet, güzel, çok güzel.
Biz buradan çağrışımlara devam ederiz hocam aslında. Ee, konuyu daha da fazla dağıtmadan ben Haydar'ın ne düşündüğünü, nasıl çağrışımları olduğunu merak ediyorum. Haydar, bugün bize sen neler söyleyeceksin?
Ben yine iki yapıtla geldim. Bir tanesi bir öykü. Sait Faik Abasıyanık'ın Alemdağ'da Var Bir Yılan kitabında, bin dokuz yüz elli dört basımı bu kitap, Hişt Hişt öykünün adı. Öyküdeki karakterimiz bir yolda yürümektedir ve çevresinde hişt hişt diye bir ses duyar. Bu sesin nereden geldiğini anlamaya çalışır. Bulutlara bakar, çalılara bakar, yola bakar. Sonra bir bahçıvanla karşılaşır. Bahçıvana kendisi hişt hişt diye seslenir. Ama o da bir arayışa girer. Sonra ondan ayrılır, yine duyar bu sesi ve bahçıvana bakar ama bahçıvan da söylememiştir. Sonunda da şöyle bağlar. Aslında onu okumak istiyorum. Nereden gelirse gelsin, dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten, çiçekten, gelsin de nereden gelirse gelsin. Bir hişt hişt sesi geldi mi fena. Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insanoğulları. Ben hişt hişti bir anlam, manaya ve bunun da aslında manasız bir duruma, yani Sait Faik tarafından manasız bir hişt hişt sesine yüklendiğini, bunun da bir arayış halinde olduğunu ve bunun olması gerektiğini söyleyen çok güzel bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Burada hem seçimler, hem irade, hem arayış, hepsi var. Ee, çok şey geldi. Bu, bu hikayeyi aslında ben eskiden biliyordum. Ee, yakın zamanda bir arkadaşıma gittim deniz kenarında. Orada e, yatağımın başında duruyordu kitap. E, ve tekrar okudum. E, bu soruya o kadar çok iyi geldiğini, çok cuk oturduğunu, hatta arkadaşımla da konuştum bunu. O yüzden bu hikayeyi seçtim. Bir taraftan sorumuzun ikinci bir bölümü var. Varoluşu kavrayan insan nasıl yaşar? Bunun içinde elimde bir film var. Filmin adı Babı Aziz. Nacer Kemir diye hem senaryosunu yazmış hem yönetmiş. İsveç, İran, Tunus, Macaristan, Fransa, Almanya ortak yapımı bir film bu. Babı Aziz'de çölde bir çocukla kör bir adamın yolculuğuyla başlıyor ve otuz yılda bir yapılan bir derviş toplantısına gidecekler. Ama yolu bilmiyorlar, nerede olduğunu bilmiyorlar. Sadece yürüyorlar. Ve öyle bir teslimiyetle ki kör adam, yani yanında çocuk olmasa da o gidecek, o yola gidecek yani. Öyle bir teslimiyet içerisinde. Ve yoldayken aslında adam ölüyor. Çocuk da yolda ayrıca başka bir gençle karşılaşıyorlar. O da sevgilisini arıyor. Onu da yanlarına alıyorlar. Sonunda çocuk ve o genç adam o toplantıya ulaşıyorlar.
Genç adam da sevgilisine ulaşıyor, kavuşuyor. Ben bu filmde hayatı bir çöl atmosferi gibi tanımlandığını, o yolun içerisinde arayışımız, yani çöl olarak yokluk anlamında e, çölü tanımlamış gibi hissettim. E, bana çok çağrışım üreten bir film oldu. Filmi bitirdiğimde wow, böyle de bakılabilirmiş hayata dediğim bir filmdi. O yüzden bu filmi e, öneriyorum ya da bu filmle geliyorum bugün. Anlam arayışı ve varoluşu yakalayan insanın nasıl yaşayabileceğine dair e, soruya karşılık.
Sen şimdi çöl deyince Haydar, kurtlarla koşan kadınları bir tekrardan elime aldığım bir dönemdeyim. Orada Estes şeyden bahsediyor. Yani çöl görünümde çok kurak, işte bir hiçlik gibi gözükse de çölün aslında o toprağın altıdır esas canlılığı taşıyan ve belki de hani ya şöyle bir çağrışımım oldu dinlerken o varoluşun anlamını çözen insan nasıl yaşar deyince. Önce o hiç hiç sesine kulak verip kendi çöllerimize düşme cesaretini gösterip ardından o canlılığı yakalamak ve bunu tekrar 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 yaşam içinde yapmak gibi bir çağrışım oldu. Bilmiyorum İnci Hocam, siz ne dersiniz?
Güzel çağrışımlara götürdünüz beni de. Gerçekten böyle arayışları, bu program bile bir arayış galiba değil mi? Sesimiz birilerine hışt hışt olacak mı gibi, bize bir hışt hışt gelecek mi gibi yolculuğa devam. Tabii bu yolculuk deyince aman sakın biletleri alıp Amerika, <laughs> Tunus bir şey falan dolaşmayı tavsiye ettiğim sanılmasın da demek istedim. O kadar somut değil yani bu işi. Demin senin dediğin gibi evinde bulaşık yıkarken, konuklarını ağırlayacağım bir yemeği tasarlarken buradaki anlam, anlamları üretmek aslında hayatın basit görünen yanlarını deneyimlerimiz, hissedişlerimizi açan bir ortam olarak algılamak bence çok önemli.
Ben burada şey demek istiyorum hocam, Ruh Gezgini programımızın adı ve o gezgin biraz içeriye doğru geziniyor.
Çok güzel Haydar. Evet, biz ruh gezginiyiz değil mi? Evet.
Umuyorum bugün yeterince böyle bir hiç sesi verebilmişizdir. Geri kalan kısmında sizi yolculuğunuzla baş başa bırakalım. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.